TurkishPlayer ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir video ile karşınıza geçmeden önce 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu mutlu olsun. Cumhuriyetimizin 99. yılında atamızın açmış olduğu bu yolda emin adımlarla yürüyeceğimize, yeni nesillerin, şimdiki nesillerin ellerinden geleni ardına koymayacağına, çok güzel günlerin bizimle buluşacağına emin olarak başlıyorum arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel bizim de size bir sürprizimiz var. Bannerlord'da bugün itibariyle saat 19.23 itibariyle TurkishPlayer TR Server'ı sizlerle buluşuyor sevgili dostlar. Bu server sayesinde en düşük pinglerle harika oyunlar oynayabileceksiniz. Bannerlord'un haritalarını multiplayer'da rahat bir şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Ancak bununla sınırlı mı? Tabii ki değil. Çünkü biz sizler için yeni haritada yaptık. Kendimize özel bir event haritamız var artık. Burada değişik oyunlar oynayacağız. Birazdan videoda onları da size gösteriyor olacağım. Ki bildiğiniz üzere Bannerlord geçtiğimiz günlerde custom serverlarla ilgili dosyaları yayınlamayı gerçekleştirdi. Biz de sizler için arkadaşlar kendi custom serverımızı an itibariyle kurmuş bulunmaktayız. Bu izlediğiniz görüntülerin hepsi dünkü test yayınımızdandı. Testimizin oldukça başarılı geçtiğini söylemeliyim. Artık TurkishPlayer Server olarak girdiğinizde arkadaşlar, yani bugün saat 19.23'ten sonra girdiğinizde ping sıralamasına getirdiğinizde 10 pingle en düşük server'ın, Türkiye'de yaşıyorsanız tabii ki, bizim server olduğunu göreceksiniz. Bugün biz de arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla girdik. Hatta Discord'daki kardeşlerimiz de geldi. Siz de mutlaka Discord'a katılın ki çünkü ileride bayağı bir eventlerimiz olacak, turnuvalarımız olacak. Çok eğleneceğiz. Hem eğleneceğiz hem de sizlere çeşitli ödüller de kazandıracağımız keyifli turnuvalar sizleri bekliyor olacak. Onu da şimdiden size duyurayım arkadaşlar. Serverımızda herhangi bir ping'ti, lost'tu, connection'dı, FPS'ydi hiçbir sorun yok sevgili arkadaşlar. Çok denedik. Oyunu hatta yeri geldi 100 tane falan bot attık. Onlarla falan denedik. Hiçbir sorunla karşılaşmadık. Bu noktada tabii Eray gibi kardeşlerimiz, Lukon gibi, Ayberk gibi kardeşlerimizin desteğiyle beraber bu server'ı hayata geçirdik arkadaşlar. Çok keyifli bir server olacak. Çok eğleneceğiz burada. Kesinlikle zaten hileye de şuydu buydu, glitch'ti bilmem neydi. Bunlara izin vermeyeceğiz. Onları bir söyleyeyim arkadaşlar. Devamlı kontrol altında olacak ve banlananların banını da açmayacağız. Onu bilin, ona göre gelin. Ama onun dışında kendi guildinizle gelirsiniz, kendi klanınızla gelirsiniz, maçlar yapmak istersiniz falan filan. Onlarla ilgili de hep bize Discord'dan ulaşın. Gereken yardımı da sizlere mutlaka yaparız ki zaten guild turnuvasını da ayrıca düzenlemeyi düşünüyoruz. Tekli turnuvalardan hariç böyle guild turnuvaları da yapmayı düşünüyoruz sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Şu anda zaten bu izlediğiniz görüntülerin tamamı kendi yeni serverımızdan. Pinglere bakacak olursanız oldukça düşük pingler olduğunu göreceksiniz. Bazı pingleri yüksek görebilirsiniz. Onlar Almanya'dan falan bağlanan arkadaşlar. Maalesef yurt dışından bağlanacak arkadaşlara o kadar Ping desteği sunamıyoruz. Biz Türkiye server açtık babacım. Neden? Çünkü Türkiye'de bir Bannerlord server yoktu ve biz de sizler için Bannerlord serverını açtık. Test ettik. 10 numara 5 yıldız oldu. Tekrar ediyorum, bugün 19.23'ten sonra Cumhuriyet Bayramı hediyemiz olarak sizlere bu serverımız açılıyor arkadaşlar. Bu serverın tabii ki tüm giderlerini tarafımızdan karşılanıyor. Hepsini ben karşılıyorum. Sizler de bize destek olabilir. Aşağıdaki katıl butonundan katılabilir veya teşekkür butonunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Dilerseniz kendi yaptığımız haritaya biraz geçelim. Evet sevgili dostlar, dün haritayı nasıl indireceklerini de aslında ben Discord'dan arkadaşlara gösterdim. Bir dosya paylaştım. Sıralamayı da gösterdim. Yani hiçbir şey yok, öyle harmoniydi, şuydu buydu, onlara ihtiyacınız yok. Sıralamada sadece tıklıyorsunuz, oyuna giriyorsunuz. Girdiğinizde zaten bizim haritamız sizleri karşılıyor. Özel yapmış olduğumuz yıldızlı meydanda oyuna başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada tabii ki bu eventler sırasında tamamen whitelist'li olacak. Yani nasıl whitelist olacak? Önceden katılım isteyeceğiz. Önceden başvuru yapıp katılanlar. Çünkü bir düzen çerçevesinde olması gerekiyor. Bilmeden birinin girip sağda solda saçmalık yapması hepimizin canını sıkar oyunda. Dolayısıyla burada biraz daha düzenli hareket edeceğiz. Bu noktada kesinlikle Discord'dan arkadaşlar yakın zamanda başvurularımız açılacak. Ben sizler için oldukça güzel eventler planlıyorum şu anda. Sizlere ödüller de kazandırabileceğimiz değişik eventler planlıyorum. Umarım yakın zamanda onları da başlayacağız. Onların da hepsini hem Discord'dan hem de YouTube topluluk bölümünden sizlere duyuruyor olacağım. Evet sevgili dostlar, ilk değişik oyunumuzu ben size tanıtmak istiyorum. İlk değişik oyunumuz at yarışı olacak. Kendimize özel bir at yarışı pisti yaptık. Tamamen bir hipodrom oluşturduk. Oyuncularımız çizgide tek sıra halinde başlıyorlar ve yarış başlıyor. Bu da bizim ilk yapmış olduğumuz yarıştan görüntüler. Bu yarışta benim de ilk yarışım oldu aslında. Ben de daha önce hiç yarışmadım. Ekiple beraber girdik baba, yarıştık ve ilk yarışta da hani işi başta götürdüm. Onu da <laughs> söylemeliyim şimdiden. Kazanmayı bildim yani. 3 lap yapıyoruz. Yani 3 tane tur atıyoruz. 3 turun sonunda birinci kim gelirse o kazanıyor. Bu şekilde böyle puanlar toplayabileceğiniz yarışlarımız, eventlerimiz sürekli olacak arkadaşlar. İkinci eventimiz sevgili dostlar. İkinci eventimiz koltuklanmış karga eventi diyebiliriz buna. Bu karşılıklı böyle aslında şövalye filmlerinde orta çağda izlediğiniz eventtir bu. Karşılıklı iki şövalye birbirine doğru koşup koltuklanmış darbesini birbirlerine vurmaya çalışırlar ya da savunarak ikinci tura çalışırlar. Bunu da arkadaşlar çok başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğimizi söyleyebiliriz. Birkaç tane de yeni yazılım zaten serverlarımıza eklenecek yakın zamanda. İşte bu ölülerin kaybolması, mümkünse öyle bir şey yapacağız. Sahipsiz atların kaybolması gibi. Şu anda çünkü böyle bir altyapı maalesef TaleWorlds bize sunmamış. Ama biz buna ek yazılımlarla bu eğlenceyi daha had safhaya getirmeye çalışacağız. Sizlerle beraber bu şekilde yarışlarımız başlıyor babacım. Çok heyecanlıyım, çok keyifli.
Bir diğer eventimizde Pit Fight olacak arkadaşlar. Burada 1 vs 1, 2 vs 2, 3 vs 3, 10 vs 10 kaç istersek yapabileceğimiz bir kendimize böyle bir çukur, bir arena yaptık. Bu arenada girip ölümüne savaşlar dönecek. Burada kılıçlı savaşlar, baltalı savaşlar, artık hangi ırka hangi silah istiyorsanız. Biz genelde Kuzeyit açıyoruz. Bunun sebebi zaten ben az çok bakıyorum. Takipçilerimin çoğu Kuzeyit seviyor ve Kuzeyit'in atlı okçuları da var, işte piyadeleri de var, her şey var. O yüzden genelde Kuzeyit kuruyoruz server'ı. Siz de traininglerinizi yaparken Kuzeyit askerlerine göre training yaparsanız sizin için de avantajlı olacaktır sevgili dostlar. Evet, bir diğer oyunumuz da arkadaşlar okçuluk yarışması. Okçuluk yarışmasında bu patlatmalı aslında normalde bunları koyduk fakat bunlar maalesef server reslenmeden olmuyor. Dolayısıyla bu alanları büyütebiliriz. Yani her eventte bir tane olacak şekilde yapabiliriz. Burada kim önce önündekileri ve ortadakileri patlatırsa o kazanıyor şeklinde yaptık. Aynı zamanda tabii bir de sizlere özel arkadaşlar kapışabileceğiniz bir alan daha tasarladık. Bu alanda da arkadaşlar oklarınızı belli mesafelerden birer atış hakkıyla sarı, kırmızı ve mavi alanlara denk gelecek şekilde atmanız gerekiyor. En çok puanı atanlar burada da kazanacak. Ki bunu da yazılımsal olarak yapmaya çalışacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde inşallah bu tarz böyle tatlı yazılımlarla oyunu biraz daha otomatikleştirmeye çalışacağız. Sizlerin keyfini hem kendi keyfimizi de had safhaya çekmek istiyoruz. Evet sevgili dostlar, hepiniz serverımıza davetlisiniz. Dediğim gibi Discord kanalımıza mutlaka katılın. Çünkü o duyurularımızı ve dosyalarımızı oradan paylaşacağız. Şu anda Steam Atölye maalesef çalışmıyor. Daha doğrusu GeForce Now için çalışmıyor. Ben Steam Atölye'ye yine mod dosyamızı ekleyeceğim mutlaka. Fakat GeForce Now şu anda Steam Atölyelerin hiçbirini açamadığı için GeForce'cuların biraz daha beklemesi gerekecek arkadaşlar. Onu da şimdiden size duyurayım. Hepinizi bekliyorum. Çok eğlenceli eventler bizlerle olacak. Abone olmadan geçmeyin. Sizleri seviyorum. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bye.